Yani
iki bin yirmi beş enflasyonun da <laughs> yüzde on beş yani ihtimali söz konusu ama oraya kadar
Sen görebiliyor musun?
şimdi tabii şöyle, e, bundan önce şimdi Maliye Bakanı Mehmet Şimşek üzerinden değerlendiriyoruz.
çıkar mıyız onu bilemiyoruz.
İşte Merkez Bankası Başkanı değişti, o bir şeyler yapmaya çalışıyor. Dün akşam resmi gazetede Merkez Bankası'nın üç başkan yardımcısı da görevden alındı. E, tabii doğal olarak kadro değişikliği sanki yeni bir e, ruhsal durumu da bir beraberinde getiriyor. İnsanlar da şöyle anlıyor. Yani şimdi biz mesela Nebati'yi hiç konuşmuyoruz. Seçim döneminin hem e, şeyi, kepsi, hem birçok anlamda eleştirel noktasında olan değerlendirmeler yapan birisiydi.
Komik adam.
Ama şimdi Nebati gitti, yeni bir isim geldi. Yeni isim üzerinden değerlendiriyoruz. Aslında bu bir anlayış yani. Anlayışı bizim aslında yorumlamamız lazım. E, kişilere göre değerlendirme vatandaşın bakış açısına da göre geldi. Çok güzel olacak. Bir düzeltmeye çalışıyor. Fakat düzeltmeye çalışması gerekirken yapması gereken rasyonel işler var. Bunların en belirgini zam. Bunu biz seçim dönemindeki yayınlarda da ifade ettik. Yani Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı olsaydı, Erdoğan da devam etmiş olsaydı ki etti, aynı zamlar kendisini gösterecektir. Bizim birinci e, karşılaşacağımız iş yüksek maliyet ve enflasyon ve zam demiştik. E, tabii burada biraz daha rasyonel değerlendirmeler var. E, bu rakamlar yüzde elli sekize çıktığı ifade eden kişi Merkez Bankası'nın başkanı. Bazı uzmanlara ve e, gerçekten bu işi bilenlere göre altmışın üzerinde yetmişe doğru gidiyor. Bunu da ifade edenler var. Bugün en basitinden İzmir'deki e, sivil toplum kuruluşları, ekonomiyi yöneten isimler bile bu oranların çok yüksek oranlara çıkacağını ifade ediyorlar.
Evet.
Tabii ne yapacağız? Kemer sıkacağız, tasarruf yapacağız. Bunlarla ilgili de tasarruf genelgesi de yok ortada. E, Büyükşehir Belediyesi'nden az önce örnek verdin ama e, Türkiye'deki belediyelerle ilgili bir değerlendirme yapmak lazım. Belki İçişleri Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı bir genelge gönderecek. Belediyeler yetiyor mu? Kamu kurumları bununla ilgili ne düşünüyor? Kamu kurumlarının totaliyle ilgili değerlendirme var. Büyük projeler zaten uzun yıllardır devletin kasasından yapılmıyor artık. Yap işlet devret modeliyle yapılıyor. Oradaki verilen garantör süreler, kişi sayısı, en basitinden uçak havalimanında bile uçağın iniş kalkışı ile ilgili sayı, köprü geçiş garanti ücretleri, bunların totalde değerlendirilerek işe başlaması lazım.
Hı hı.
En ufak bir sıkıntı olduğunda zam, en ufak bir problem olduğunda vatandaşın cebine el atmak meselesi bir yerde e, mutlaka sosyal olarak da tepkiye, patlamaya neden olacaktır. Yani bu, bunun önüne biz nasıl geçeceğiz? Onu da e, hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Aradaki uçurumun iyice aç, açıldığını e, herkes gösteriyor. E, bugün bakıyorsunuz sıfır araba e, arabada kuyruk var. E, ikinci el araba piyasası durmuş durumda. E, restoranlara gidiyorsunuz, e, en basitinden kordonda gezerken bile yer yok. Aa, bu insanlarda para nereden var diye insanlar değerlendirme yapıyorlar ama artık bu oran yüzde on on beşe kadar düşmüş durumda. E, Çeşme'de, Bodrum'da, Kuşadası'nda, Marmaris'te, daha aşağılarda turizm bölgelerinde lüks restoranlar ve parası olanlarla ilgili olan durumlarda tıklım tıklım yerler var.
Fakat orta e, gelirlerin geldiği turizm bölgelerinde esnaf da kan ağlıyor. E, şimdi mesela turizm gelirleri üzerinden turizm gelirleri üzerinden değerlendirme yapacağız.
Çok doğru. Çok boşmuş evet bu sene.
Mesela bir ay sonra e, Türkiye'nin en önemli gelir kalemlerini bekleyeceği yerler turizm gelirleri olacak.
Tabii.
Oteller, doluluk oranları. Burada çok ciddi derecede bir düşüşü e, göreceğiz yani bunu hep birlikte göreceğiz.